Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Güzel ve başarılı oyuncu Fahriye Evcen Güvenilir e, Ünlü Listesine girdi. Türkiye'de yapılan bu testte birinci sırada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olmakla e, Beren Saat, Fahriye Evcen, e, Çağatay Ulusoy gibi ünlü isimler de var. Fahriye Evcen'in bu başarısı çok konuşulacak. Büyük sürprizleri ard arda patlatan Fahriye Evcen bu listeye de girmeyi başardı. Önce giyim markası kurdu, daha sonra ise Uyanış Büyük Selçuklu için Akça Hatun rolüyle anlaştı ve imzayı attı. Güzele dair her şeyi kanalımdan bulabilirsiniz. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup takipte kalın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz.